يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا يا رب آمن خوفنا.
Bizde demokrasi derler ama baştan sona bütün kanunları antidemokratiktir. Hiçbirisi bir yere yaramaz. Hepsi değiştirilmek lazım. Lakin gel gelelim re'si kârda olan kimseler o taraflı değiller. Hep bütün kanunlar değişmek lazım. Aslında altı ok var. Bu TC kurulduğu günden itibaren efendim ilke diye saydıkları altı okla gösterilmiştir. Bir tanesi eski tabirle inkılapçıyız. Uydurma tabirle devrimciyiz. Bunun manasını bilmiş olsalar bu katılıklarından vazgeçmeleri lazım. Çünkü 50 senede bir devir değişir. 50 sene geçtikten sonra bir hadise tarihe mal olur. Tarihi olur. Binaenaleyh vakti geçmiş olur. 50 seneden 50 seneye yine bütün müesseselerin kendilerini yenilemeleri gerekir. Aslında bu anlayan adam yok. Laf 70 sene önce yapılmış olan, inkılap adına yapılmış olan bir şeyler bugün aynı yeniliği gözetemez, eskimiştir. Çünkü 70 sene önceki topluluk bugün mevcut değildir. 70 sene önceki kimselerin kafası bugün mevcut değildir. Aslen 70 sene önceki dünya bugün mevcut değildir. Onun üzerinde ısrar etmek aptallıktır. En basit tabiriyle ahmaklıktır. Onlara onun için dört köşe kafa diyorum ben. Dört köşe kafalı Mongol tipi. Binaenaleyh her halükarda o kelime aslında doğru. Yenilemek lazım ve cemiyet kendisini yeniler. Lakin kafalar bizim hala köhne kafa halindedir. Evet. Ayak uyduramıyoruz katiyen ve katibeten. Eve televizyon almak, telefon almak, herkesin kapısında bir araba bulunmak. Bu bir şey ifade etmez. Cin pantolon giymek, şeytan gömleği giymek, pantolon cin, gömlek şeytan gömleği. Efendim, bunlarla değişik, bu değişiklik değildir.
Zihniyetimizi değiştiremiyoruz, ayak uyduramıyoruz. Ve işte onun için hala şimdi da levha asmışlar, ne mutlu Türk'üm diyene. Ama bu 70 sene önce belki geçerliydi. Bugün ihtilaf mevzu halindedir bu. Bunu oraya asmanın manası yok, mantığı yok. Çünkü bu memlekette hepsi Türk'üm demiyor, Kürdüm diyen de var, Lazım diyen de var, Çerkezim diyen var, Dağıstanlıyım diyen var, Gürcüyüm diyen var, Tatarım diyen var, Bulgarım diyen var, Ermeniyim diyen var, Arap'ım diyen var. Hasılı bugün Türkiye hudutlarının içerisinde etnik grup olarak 25 çeşit insan yaşar. Neye dayarsın onun adına? Ne mutlu Türk'üm de. Burada da kabul olunmaz, dünyada hiç kabul olunmaz. Ya bu mantıksız işi ne yaparsınız? Bunun ne faydası var? Bunu kim kabul ediyor? Neye ona vecize diye mi koyuyorlar oraya? Bu bir vecize midir? Faydası nedir? Yahut hikmetli bir söz müdür? Ne manası var, ne mantığı var şimdi? Bu zamanda ne geçerliliği var? Levha yazmış, Caddebostan'da kaç yerde o belediye, bilmiyorum ne akılsız belediyedir o. Başka yazacak bir şey bulunmuyor. Birlikte kuvvet vardır diye yaz, hiç olmazsa. Yazacak şey çok. Lakin işte bunun gibi çok meseleler var. Maalesef hala efendim, sizde tabu derler. Tabular yıkılmalı dedikleri mana merhum Cumhur Reisi'nin de söylediği bir sözdür. Aklı eren kimseler bunu söyleyecek, lakin söyleyemiyor. Ne gibi meseledir bu? Abdülkadir Bey bir zamanın birisinde, evvel zamanın içerisinde iki hilebaz, düzenbaz efendim, bir memlekete gelmişler. Bakmışlar ki o memleketin ahalisi safdil kimseler. Binaenaleyh onları kapıda muhafızlar karşıladığı vakitinde siz nereden geliyorsunuz? Bir yerden geliyoruz. Hangi memlekettir bu memleket? Efendim, hangi memleket olduğundan haberi yok ya, bir memleket adı söylediler, şaşıp kaldılar. Nitekim bizim Almanya'dan giden Müslüman, yeni Alman Müslümanlar Hicaz'a gitmişler. Bunlar sarıklı sakallı bizim gibi olduğu için Vehhabiler gelip musallat oldular. Neredensiniz? O da demiş ki Şeyh Ahmet Bambo onun ismi.
He.
Nereden geliyorsun? Memleket nere demiş? Bambustan. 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 <laughs> Böyle bir memleket var mı?
Var tabii, biz demiş Mambustan'dan geliyoruz. <laughs> Şimdi onun gibi o adamlar da o böyle bir memleket biz bilmiyoruz. Peki biz hüneriniz var mı? Eskiden hüner sorarlardı. Bizim hünerimiz demiş, biz öyle nessaj kimseleriz. Yani öyle bir dokuma sanatımız vardır. Altın ve gümüşten elbise yaparız ve bunu aklı kamil olmayan damadası bunu göremez, seyredemez, bilemez. Hemen o memleketin kralına haber yetiştirmişler ki böyle böyle hünerli iki kimse geldi. Ne yapalım? Aman demiş, benim işime çok yarar. Bu adamı getir, bu adamları getirin, öyle bir kumaştan elbise giyeyim ve ondan sonra herkesin aklını ölçerim, akılsızları uzaklaştırır, akıllıları tutarım demiş, getirmişler. El etek öptükten sonra durmuşlar. Nedir sizin ihtiyacınız böyle bir kumaş yapmak için? Bu kadar altın, bu kadar da gümüş, efendim ipler isteriz. Bunlarla bir dokumayı yapacağız, başlayacağız diyor bunu yapmaya. O yüzden hususi yer göstermişler. Hasılı kelam orada oturup sabah, öğlen, akşam yemekler geliyor. Onlar da şıktan şık, şıktan şık, altın gümüş gelir. Gece onlar kaybederler sabaha kadar. Onlar yine şıktan şık eski tezgahlarda dokumayla meşgul oluyorlar. Aradan epey zaman geçtikten sonra kral demiş mahiyetimi alayım da gidelim, kumaş nereye yetişti? Adınız ne? Ahmet Bey. Ahmetlerin içinde kaldık maşallah. Gidip görelim demiş. Tabii beylerini, paşalarını hepsilerinden beraber maiyetiyle gitmiş. Hemen onlar ayağa kalkmışlar. Gösteriyorlar, bakınız diyor nakışlarına. Kral bakmış, hakikaten bir şey yok orada ama şimdi yoktur. Yoksa bu akılsız kralı başımıza ne tutarız? Diyerekten o korkudan o demiş ki hakikaten demiş, acayip, acayip bir nakış var burada, çok güzeldir demiş bu. Nakışınız ne kadar hoş yahu. Evet bakınız diyor. Ne kıymetli, bir kıymetli elbise olacak ki hiç zat-ı şahanelerine yakışır. Dönmüş sadrazama bakmış. Nasıl görüyorsunuz? Fevkalade demiş. O da bir şey görmedi ama ne yapalım? Şimdi kralın yanında bir şey söylersen bizi de dışlayacak. Çok hoş ötekilere. Beyler nasıl görüyorsunuz? Nasıl? Görüyor musunuz bir şey? <laughs> Aman efendim bundan güzel nakış ne? Onlar gene. Peki demiş, ne zaman biter bu? Bunun işlemesi gayet dakik olduğu için bir parça uzun sürecek ama seneyi bulmadan bitireceğiz bunu diyor. Efendim, o şeytanlar efendim kaç kantar altın, gümüş aktardıktan sonra nihayet demişler ki haber vermişler, bitti. Tamam oldu demişler kumaş. Lakin diyor, bu çok ağırdır. Çok ağır olduğu için bu etrafından bunu tutmak için efendim 20 muhafız gelecek, güçlü kuvvetli adamlar gelecek ki bunu kaldıralım yerinden ve getirelim. Onun üzerine o adamlar da geldi, fakir pehlivanlar. Bakarlar bir şey yok. Bu ucundan sen tut. Bakıp durma. Hadi bakayım. Kendisine aman Allah. Ne ağır yahu. Sağlam tutun. Çabuk kaldır. <coughs> Kalktı mı? <coughs> Ağır ağır ayağınıza elinize düşmeden yürüyelim. Yürüyor fakirler böyle. Ta kralın huzuruna gelinceye kadar götürüyor. Kumaş tekmildir demişler. Haşmet Meab. Şimdi biz ölçüyü alalım ve elbiseyi hazır edelim. Alt üst elbiseler hepsi bundan olacaktır demiş. Alt üst elbiseleri dikmişler, provasını mrovasını yapmış. Yevm-ü zine ki cülüs gününün şenliklerine müsadif bulunsun diyor ki o büyük şenliktir. Bu kıyafetimi giyeyim, bu elbiselerle meydana çıkalım, görünelim. Akıllılarla akılsızlar seçilsin. Evet. Filanistlerle falanistler meydana çıksın. Giydirdiler diyor. Çıkar elbiseleri hepsini çıkartmış, hepsini çıkartmış. Giydirmiş. Nasıl ağır geliyor mu Haşmet Meab? Yok, gayet diyor, hafif, güzel. Ha. Şimdi kraliyet kemerini bağlayalım diyor üzerine ki belli olsun. Çünkü şeyin üzerinde o görünmeli ki kral olduğumuz belli olsun. Beline kemerini bağlamış. Anadan doğduğu gün gibi <laughs> herifi. Millet alkış. Aman ne yakıştı, ne güzel geliyor. Aman Allah, millet bakıyor. Bir şey söyleyemez. Söylese efendim akılsız.
Akılsız.
Bakanlar hayran oluyor. Nasıl oldu bizim kral? Yalnız belinde şey görünüyor, kemer görünüyor. Başka hiçbir şey yok üstünde.
Nihayet bir küçük çocuk babasına demiş ki, ey babam diyor, kral çıplak çıktı. Sus demiş, biz demişler. Aleyhte konuşma. Rejim aleyhtarı herif. Sus. Akıllı. Akıllı ol. Ha. Lakin babam bir şey görmüyorum ben üzerinde. Derken, derken, derken bütün ahali efendim kral çırılçıplak çıktı demeye başladılar. Kral arına büründü, nasıl geçeceğini çıkacağını şaşırıp hay haydutlar. Nerededir bu haydutlar? Haydutlar kalktı mı? Çekip gitti haydut. Arada bulasın. Şimdi bizi öyle bir baskının altına aldılar ki doğru söylesen aleyhtedir. Rejim aleyhtedir. Bilmem nedir, bilmem nedir. Taptığımızın, tapındığımızın aleyhinedir. Şudur, budur, batırıp çıkarıyorlar. Allah tevfik işte hasıl kelam halimiz bu. <laughs>